Bitches sucking dick, make it quick. On my dick, yeah, I took the phone.
Rewind. I need a place to stay. But I can't cover up my face. Don't cry. I am just a
And if somebody hurts you, I wanna fight. But my hand's been broken one too many times. So I use my voice, I'll be so fucking rude. But they always win, but I know I'll lose. And I sing a song that'd be just stars, but I sang them all to another heart. And I wanna cry, I wanna learn to love, but all my tears have been used up.
Roblox uygulamasını mı arıyorsunuz? Bu uygulama kullanılamıyor.
Benim gönlüm sendedir yar, sendeki bende. Bir başkasına yaramaz bu can, üzülme. Hayran oldum gülüm bu dünya aşka.
Unutamıyorum, unutamıyorum.
Son günüme kadar kalp Kadar, aşk mezara kadar.
Ne yapmışlar sana oğlum? Sana öyle bir şey yapmışlar ki bir garip olmuşsun lan sen.
Siz ne istiyorsunuz abi? Söyleyeyim ben. Ne istiyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz?
Doing the things that I never would know. Treat me like white tees. Don't get me dirty. Love, love, love on me.
Gözünüzü kırpmadan kırmızı noktaya 15 saniye bakınız.
Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım. Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten.
Sanki gittin uzak ülkelere.
Oğuz uyan Oğuz!
Balıkesir bandırma. Boş ver gitsin aldırma. Kaçan balık büyük olur, kaçamayan ızgara.
Hakan Sağlam oldu burada. On numara her yerde. Şimdi eller havaya.
Abi şimdi 13 tane meybuzum var. Biri 3 tanesini istedi. Kaç tane kaldı abi? 13 tane kaldı. Ya abi tamam, biri 3 tanesini zorla aldı. Geriye ne kaldı? Geriye 13 meybuz bir de ceset kaldı aslanım.
Abi.
Oğlum gel buraya. Çık oradan. Bana bak. Siz ikiniz barışacaksınız, tamam mı lan? Hadi bakalım.
Mantı.
Mantı?
Yoğurtlu mantı.
Ne la bu Bu?
Mantı bu galiba. Yoğurt mantının üstünde.
Yoğurtlu mantı var.
Güzel mantı ve yoğurt.
Bu mantı yoğurtlu.
Sosu yok.
Sosu yok.
Onun üzerinden sıfır. Sossuz Sossuz Mantı var, yoğurt var, sosu yok.
Nerede? mantı la bu. mantı Güzel ha ama sosu yok.
sossuz Yoğurtlu mantı.
Yoğurdu var, Sosu yok bu mantının.
Aynen.
От тынысы, тозақ оты.
От құдайының биі, айнало.
Қабанның тынысы, ұсақ қиықтар.
Найзағай тынысы, найзағайлы сырлау.
Hazır mısın?
Kutur baby. Haydi Allah salla salla baby. Kutur kutur baby. Salla salla baby. Of yandım aman.
Hey, olan pek güzel ama nasıl olmamalı?
Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerime.
Yeni bir yıla başlayacağız Sefa. Yeni bir şeylere inanmanın zamanıdır.
Bu yılda hayatta kaldın ya, o yeter bana.
Bitti mi dayı?
Bitti yeğen.
Mutlu musun şimdi?
Sağ ol yeğen, sağ ol.
Dar köşede bekliyorum, yok kimseye zararım. Elimde son sigara, gidenlere ağlarım. Çek bir duman dediler, kafam hafif dumanlı. Verdiğin her acı delirmeme yol açtı.
Doğru insanların yanlış insanlarla karşılaşmadığı bir yılımız olsun inşallah. Yeni yılımız şahane geçsin. İyi insanlarla karşılaşalım.
La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah.